Herkese merhabalar. Evet, bugün Katina'dan aklımdaki kişi ile ilgili neler öğrenebilirim niyetini düşündüm, niyetlendim ve ona bakacağım. Evet, aklımdaki kişi. Hadi konuş bakalım. Evet, hepiniz iyisinizdir inşallah. Şöyle gözüküyordur umarım. Şöyle mi alsam daha net mi görürsünüz? Böyle iyi değil mi? Katina'yı da seçerken ister istemez bir buğusuna giriyorsunuz. Bu kartların enerjisi farklı. Evet. Çok fazla sabır ve tutarlılık görünüyor aslında burada. Sevdiği kişiyi sahiplenen ama bir yandan da sanki bir şekilde her şey yoluna girecek. Sanki değişiyor gibi görünüp aslında her şey aynı kalıyor. Değişmeyen bir nokta var. Aslında burası tutarlı. Yani sabır ve tutarlılık burada. Tabii bir de şu var. Hani değişeceğim, değişeceğim deyip de değişmeyen ne kadar tutarlılığı doğru olabilir? Onu siz karar verin. Onun yanı sıra asıl konu şu ki tartışmayı da çok fazla sevdiğini söyleyemem. Ama niyeyse sanki tartışma onu çekiyor. Yani her konuda söyleyecek bir şey var. Ama bir yandan da uzak durmaya çalışıyor. Sanki böyle geçmişten de getirdiği üzüntüleri ve durumları var. Geçmişte böyle onu üzen durumlar bir şekilde kafasının içerisinde bozguna uğratıyor onu. Sanki böyle ruhunda mutluluğa aç bir tarafı var.
Ya burada biraz tabii bana daireyle birlikte hani düzencilik ve şüphecilik var. Yani ilişkide her zaman yani bir düzencilik var. Hani bu düzen belki o tutarlı olduğunun kanıtı. Yani düzenli tutarlı. <laughs> Anlatamadım değil mi? <laughs> Hem değişeceğim deyip değişemiyor. Kendi içerisindeki düzenini bozamıyor. Konfor alanından çıkmak istemiyor. Hem de şüpheci. Yani dayanılmaz bir şüpheci ama. Yani böyle kılı kırk yaran, böyle her şeye çabuk evet demeyen ama olgun davranan, bir yandan da çok zeki, bir yandan da böyle sürekli olarak bir yanı nasıl diyeyim, ya elinde tutulması zor bir insan gibi. Fakat güvenilir. Yani bir yanını siz onu güvenilir adlettiniz bana. Yani sizde bir güven oluşturmuş. Bazen şöyle olur. Burası da aynen bunu veriyor. Yani bana gelen his şu anda tam olarak şu ki o kadar düzenci, o kadar hani doğrucu ki hani şuraya gideriz demiyor da sanki boş vaatler vermemesini siz güvenilir olarak algılıyorsunuz. Oysa ki arkadaşlar işine geldiği gibi davranıyor. Yani burada resmen bana bunu çizdi. İşine geldiği gibi davranmış. Ama bir yanı sorumluluk sahibi, güvenilir ve bir yanı bir şekilde kaosu sevmese de kaosu çeken insanlar vardır ya. Hani o kılı kırk yardığından dolayı da aslında kavga etmeye de hazır, tartışmaya hazır ve bundan dolayı belki de siz şu anda tartışmalısınız. Ya her şey çok güzel olacak hissiyatı veriyor bir yandan bana. Bir yandan da o böyle kılı kırk yaran o şüpheci timpirik halleri bir yandan beni böyle geri çekiyor açıkçası. Çünkü burada yani kalenin oluşu, Munzur'un, Deve'nin ve Selena'nın bir arada gelişi özellikle yatağınla beraber kendini patlattı. <laughs> Bir de burada iki bayan figürümüz var arkadaşlar. Yani hayatında belki de bir yerlerinde tuttuğu bir üçüncü kişisi olabilir. Ya eski sevgilisi veya eski kız arkadaşı veya şöyle söyleyeyim, eski eşi olabilir veya şu anda hala eskimeyen üçüncü kişi şeklinde de olabilir tabii ki. Ama ne olursa olsun burada her iki taraf da aslında aynı enerjiyi veriyor. Üçüncü kişi bize burada diyor ki ben buz gibiyim, duygusuzum. Yani hiçbir şeyden memnun olmam, her şeye söylenirim, kızarım, analizler yaparım, çok düşünürüm. Ve arkadaşlıklarım, dostluklarım da aslında biraz sıkıntılı benim.
Ama onun yanı sıra sizden aldığım enerjide, yani bakın üçüncü kişiyle olan ilişkisi farklı, kendini farklı gösteriyor. Sizinle olan ilişkisini de farklı gösteriyor. Bir de burası var. Yani üçüncü kişiyle aralarında bir tartışma var ve bir kavga var, kaos var. Ama zaten beyefendi bir kaos çeker bir yanı var. Ama size geldiğinde konu daha güvenilir, daha zeki, daha bir sahiplenici. Ama diğer tarafta da hani böyle kılı kırk gelen kısmını o taraf da çekiyor. Biz de çekiyoruz. Yani o tarafını biz de biliyoruz. Şimdi şöyle de bir şey var. <laughs> Ne çok şey var değil mi? Burada güvenilir olmasının sebebinin aslında karşısındaki kişiye göre değiştiğini alıyoruz. Yani eğer böyle bir şeyle karşı karşıyaysanız herkese aynı değil, inanın. Size farklı, ona farklı. Çünkü burada kale gibi oluşu aslında uzun ömürlü, sağlam temeller. Yani ilişkiniz uzun süreli olmuş olabilir. Gitgelli uzun süre olmuş olabilir. Çok özür dilerim. Ezan başladı. Bir durdurup sonra hemen yeniden başlatacağım. Evet. Güçlü istekleri var ve aslında burada size uyum sağlamak için değiştiğini görüyorum. Yani hani diğer tarafı farklı bir şekilde davranıyor, kendini farklı gösteriyor ya da diğer taraftaki o gösterdiği karakteri siz tanımıyorsunuz. Ama burada size dair çok güçlü istekleri var. Yani sorumluluk almak istiyor ve bununla alakalı adımlar atmak istiyor. Ama bir yanı işte diğer tarafa bağlı olduğu için her zaman baskıya dayanamayıp kaçan taraf olarak gözüküyor. Yani düzen değişikliği ona göre bir şey değil. Dediğim gibi, demin de söylediğim gibi hem çok tutarlı hem çok şüpheci. Bir şekilde burada bilinç altında yatan geçmişiyle alakalı olarak da sıkıntılarıyla zaten çıkmıştı. Ama duruşuyla, hayatıyla, belki işiyle, ailesiyle, çevresiyle, arkadaşlarıyla siz onu tanıdınız ve orada gerçekten tamamen sağlam, el emin denilen karakteri veriyor bize.
Evet, bir şekilde kararlarını netleştirecek. Ve bu kararları netleştirirken son noktayı gerçekten koyacak. Ve burada bence size onunla alakalı olarak bir haber alabileceksiniz diyebilirim. Ya çünkü her şey burada o kadar açık ve net ki aslında çok karışık netlerden bu. Nasıl çözeceğini o da belki de bilmiyor. Çünkü bir şekilde diğer taraftaki kendini gömmeye çalışıyor. Yani kendinden de çok fazla memnun değil. Diğer haliyle, diğer duruşuyla, diğer yaşantısıyla diyebilirim. Orada o halinden o kadar memnun değil. Sanki buraya bize doğru, yani bize derken <laughs> size doğru, sizin de dahil olduğu bir hayal dünyasına yani dalmış hayalleri var sizinle alakalı. Mutlu olmayı istiyor en başta. Her kavgacının arkasından, her şüphecinin arkasından böyle bir güneşin doğmasını bence size borçlu. Sizin ona iyi geldiğiniz yönünde ve biraz bu konfor alanını sallantıya uğratmanın da aslında çok iyi olabileceğini yavaş yavaş farkına varmış. Ve sizinle alakalı olan her gelişme, her konu onun inanılmaz dikkatini çekiyor. Şimdi ben arkadaşlar burayı izninizle ikiye ayıracağım. Çünkü direkt aklımdaki kişiye diye seçtiğimde kolektifte böyle bir şey çıktı. Şöyle üçe ayıracağım. Ve diğer tarafla alakalı olan, yani o üçüncü kişinin varlığıyla alakalı, oradaki tartışmalı, kavgalı haliyle alakalı olarak da bakalım bilinçaltında bize ne söyleyecek diyeceğim. Ortalarını çekiyorum zaten. Şurayı şöyle yapalım. Evet, burada her şeyi geride bırakmanın zor olduğunu ama gideceği yolda belki bir şekilde gitmenin her ikisi için de iyi olduğunu artık düşündüğünü söyledi. Ben mucizelere inanmazdım ama mucizeler de olabiliyormuş dedi. Yani belki de orada bir akrabalık olabilir veya işte işle alakalı olan bir bağlantısı olabilir, çocuklarla alakalı olan bir bağlantısı olabilir. Yani bir şekilde orada bir çıkmazda olduğunu, yani zor çözüleceğini bize anlatıyor açıkçası. Peki burada gene tabii ki sizinle alakalı olan düşüncelerinde nasıl çözeceğini bilmediği o noktada bir kart almak istiyorum.
Evet, acı çekiyor. Yani sizi de kırmış, kendini de kırmış, çaresiz ve her şey ona çok karışık geliyor. Çünkü dedim ya hani bir düzen adamı veya düzen kadını. O yüzden dolayı çaresiz ve gerçekten fayda etmiyor ona hiçbir şey. Burada sizin varlığınız ona acı veriyor. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Yaşadığı, çözemediği her olay acı veriyor. Çünkü burada çözümsüz bir takım noktalar var. Peki neymiş o çözümsüz nokta? Ben burayı çok merak ettim. Evet, çözemeyeceğim konular var dedi. Bundan dolayı yanıyorum ben dedi. Yani susuz kaldım ben bu çöllerde dedi. Benim için bir yudum içecek su yok dedi ve ben kader çarkıyla bağlıyım dedi. Arkadaşlar muhtemelen ya evli ya da ayrılamayacağı birisi var. Yani burada o yüzden acı çektiğini söyledi ve kader çarkı bize bu işi zor bir şekilde, zor yollarla öğrendiğini söyledi. Ama ne olursa olsun bu işin içerisinde birazcık da böyle kötü saçma sapan enerjiler de var. Sanki bir şeylerin etkisinde kalmış uzun zamandan beri bu etkileri dillendiremiyor, hissediyor fakat dillendiremiyor gibi. Burada çok merak ettim. Ruhunda bana ne vereceksin? Aklımdaki kişi. Evet, bataklığın ruhunu verdi direkt. Yani kendini hatalı buluyor ama burada sizinle alakalı değil de üçüncü kişiyle alakalı olarak bir hata yaptığını söylüyor. İçine çekiliyorum. Gittikçe kurtulmak istesem de çırpınsam da içine çekiliyorum ben bu işin dedi. Belki daha öncesinde bunu bir kere daha kalkıştı ve başaramadığı için olabilir. Ama ben bu olayı hala merak ediyorum. Evet, gitmek istiyorum. Gidecek yerim var artık. Bir yol arıyorum. Bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Yani ben artık gitmek istiyorum buradan. Burada üçüncü kişiyle ilgili olan kısma tekrardan yelkenliği getirdi, koydu buraya. Yani ben gittim.
Burada belki de bir takım aile büyükleri işin içine girmiş olabilir arkadaşlar. Yani öyle bir enerji geliyor bana şu anda. Zaten Katina da aynı şeyi söylüyor. Yani dediğim gibi hani akrabalık olabilir veya iş ortaklığı gibi büyük bir şey olabilir. Ama burada çözüm aranıyor. Yani anahtar olunmuş. Fakat bir türlü o kavgalar, o yaralayıcı sözler, bir şekilde hani kargaşa, fırtına, onlar böyle bastırılamıyor. Yani orada bir kaos var. Ama sizin tarafınıza geçtiğimde size karşı sorumluluklarını ve uyum sağlama enerjisi var. Biraz sabır gösterirse ödüllendireceğim diyor. Ama sizinle olan ilişkisinde de yani hayallerinin olduğunu, mutlu olmayı istediğini ve bir şekilde bu döngüyü kırmak istediğini defaatle söyledi. Ama bunu halledemediği için şu anda da çok karıştığını, bu karışıklığın ona çok fazla geldiğini, tarumar olduğunu ve bir şekilde acı çektiğini söyledi. Evet. Dediğim gibi belki şu anda ayrısınız. Daha önce de belirttim. Ve ondan dolayı da acı çekiyor olabilir. Yani hem hayallerim var hem yani burada hasta oluyorum ben bu işe dedi. Hasta olacak. Ya gel ciddi anlamda yani hastalık, normal hastalık var burada. Çünkü bir çöküntü yaşıyor şu anda. Ve bu çöküntüyü nasıl çözeceği konusunda en ufacık bir fikri yok. Yani fikri var da zor, zorlanıyor. Yani burada bir takım kilitlenmiş, birbirine kenetlenmiş kişiler var. Yani burada uyanıklık ve kurnazlık yok aslında. Sadece kendi içerisinde halledemediği hem kendi karakteriyle alakalı sıkıntıları var hem de sizinle alakalı olan hayallerinde gelmeyle alakalı sıkıntıları var. Peki ben çok merak ettim. Şuradan da almak istiyorum.
Evet, parayla alakalı olabilir dedi. Yani parayla ilgili çözmesi gerektiği ve bağlantıların ve imzaların olduğunu söyledi. Ama bir yanı da bugüne kadar yapmış olduğum şeyleri almam gerekiyor. Ben kılavuzluk ettim, ben iyilik yaptım, ben iyi bir insanım, kötü bir insan değilim ki. Bazı şeyleri o yüzden bu kadar kılı kırk yarıyorum. Burada hem maddi açıdan hem manevi açıdan mertebem var benim dedi. Benim hakkımı vermezlerse ben ne yaparım ki dedi. Benim bunu o yüzden çözmem gerekiyor dedi. Evet, karşı üçüncü kişinin çok kararsız biri olduğunu ve kesinlikle ne anlaşmaya yanaştığını ne de anlaşamadan bile olsa bağları kopartmaktan yana olmadığını söylüyor. Ve evet, burada üçüncü kişinin belki sinirsel bir zayıflığı, bir hastalığı da olabilir arkadaşlar. Onu da verdi. Ve hiç iyi de bir insan değil dedi. Valla biz onların yalancısıyız <laughs> yani bir şey diyemeyeceğim. Burada kararı aslında belki de çok çok daha önceden, belki de sizinle alakalı olan dünyası başlamadan önce verdiğini ama çok işte bu bağlantılardan dolayı hep kararsız kaldığını ifade etti. Peki sizinle olan enerjisine bir bakalım. Yani bilinçaltında duyarlı, duygusal ama bir yandan da şüpheci ve bu kadar hani kılı kırk yaran olmasının sebebi üçüncü kişiye işte demek ki bu yüzdenmiş. <laughs> Yani bir şekilde dış dünyadaki olumsuzlukları alıyor, içine hapsediyor. Ha, bu çok daha güzel oldu. Evet. Hem yalnızlıktan kurtulmak istiyor, ilerlemek istiyor. Hem de bir şekilde ailesinden ve işte arkadaş çevresi mi, ailesi mi, o çevresindekilerden gördüğü vurgunları dile getiriyor. Yani sanki bana acımazlar, bana vurgun yaparlar, çevremdekiler ve ailelerim beni harcarlar. Ben o kadar emek verdim. Ben hiçbir kötülük yapmadım. Ben emeğimin karşılığı nasıl almadan gidebilirim diyor. Yani burada büyük kavgaların sebebi, o sivri kelimeleri sarf etmesinin sebebi, belki burada bir kardeş kavgası gibi de olabilir. Oradaki o tehlike çanları Maalesef sırttan bıçaklayıcı şekilde. Evet, sizinle alakalı olan enerjisinde yani hem sonlandırmak hem yeniden başlamak. Bakın yan yana geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte bu yüzden acı çekiyor. Yani ne sonlandırabilirim, ne başlayabilirim, ne bırakabilirim. Ama tek istediğim yeniden bir başlangıç. Ama bırakmanın yanına gelirse ben buna derim ki, yani bu gelen enerji çok açık. Sanki bu acıları çekerken size de bir şekilde çektirmek istemediğini ve bırakmanın doğru olduğunu ama bırakamadığını söylüyor. Çünkü arada çok büyük bir sevgi, şefkat ve sadakat var. O yüzden de bırakamadığını söyledi. Bir şekilde sizinle motive oluyor, hayata tekrardan tutunuyor. Yani niyetinde hep sizinle olmak, sizinle vakit geçirmek, sizinle mutlu olmak, sizinle hayal kurmak. Bütün inançlarını buna göre hazırlıyor şu anda. Ve bu enerji arkadaşlar bu şekilde çıkıyorsa bilin ki çok yakın bir süre içerisinde kolektifte burayla uyumlanan arkadaşlar çok yakın bir süre içerisinde tekrardan bir başlangıç var. Yani bitmemiş. Onu söyleyebilirim. Ve hayallerini dile getireceğini de söyleyebilirim. Daha güvenilir ve daha sağlam bir duruşla kendini açarak geleceğini de söyleyebilirim. Peki ben şöyle de bir şey sormak istiyorum. Evet, aklımdaki kişi benden ne bekliyorsun? Benim ne yapmam gerek? Benden ne bekliyorsun? <laughs> Peki. Sen bana nefes ol yeter diyor ya. Yani Medcezir diyor, ara sıra yükselebilirsin. Gitgellerin olabilir. Ama sen bana nefes ol, bana yeter diyor. Ben sende nefes almak istiyorum dedi. Evet ve sinerjiyi verdi. Yani uyumla kal, benle kal, enerjimde kal, hayatta kal. Şu benden ne bekliyorsunu buradan da almak istiyorum. Hoşuma gitti. Şöyle karıştırayım da.
Evet. Benden ne bekliyorsun? Sakin, huzur. Yani bir kraliçe edasında, bir prenses edasında sakince ve huzur ve mutlulukla bana güvenmeni bekliyorum dedi arkadaşlar. Peki. Umarım bugünkü açılım bir şekilde kalbinize, ruhunuza kılavuzluk etmiştir ve sizi birazcık olsun aydınlatmıştır. Bunun yanı sıra arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Üçüncü Göz Kalp. Videoyu izleyip eğer tabii beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız, bana güzel yorum yaparsanız da çok mutlu olurum açıkçası. İlk defa izleyenler abone olursa sevinirim. Tekrardan bir araya gelebilmek için. Her nerede ve ne şekilde yaşıyorsanız, burada bu videoyla karşılaştıysanız bu bir tesadüf değildir. Muhakkak ki almanız gereken bir mesaj vardır. Bunu sakın unutmayın. Ve bu mesaj ışık olsun diye geliyor. Beklentisiz, safça ve ruhani yönden geliyor. Umarım ki hayatınız, istekleriniz size hayırlı olacak şekilde gelir. En doğru zamanda, en iyi zamanda, en güzel niyetlerle gelir. Evet. Instagram'dan ulaşabilirsiniz dedim. Bu arada özel açılımlar için oradan da bilgi alabiliyorsunuz bu arada. Bugün birazcık şey de söylemek istiyorum. Bu LGS puanları vesaireleri açıklandı, sıralamalar vesaireler. Gerçekten Türkiye'de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Her konuda bir adaletsizlik var. Ama her konuda istisnasız. Niyeyse bunu da söylemek istedim. Evet. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer bakılmasını istediğiniz bir konu varsa muhakkak yazın. Bu güzel dakikalarınızı bana ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için, benimle burada olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. Her şeyi yazabilirsiniz. İyi, kötü benim için fark etmez. Her düşünceniz, her olumlu veya olumsuz mesajınızı muhakkak okuyorum. Muhakkak değerlendiriyorum. Eleştiriye de açığız, sevgiye de açığız. Evet, varlığınıza bin şükür diyorum benim canım güzel ailem. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri kocaman. Hoşça kalın.